Merhaba sevgili dostlar. Kedin neden yanından ayrılmıyor? Bilim ne diyor? Kediniz aniden size yapışmaya başlarsa numara yapmıyordur. Acaba tıbbi bir şey mi hissediyor olabilir? Hadi öğrenelim. Kediler minik değişiklikleri fark ederler. Koku değişiklikleri, davranış değişiklikleri, sıcaklıktaki farklar. Burunları bizimkinden çok daha güçlüdür. Hastalığa bağlı vücut kokusundaki kimyasal değişimler belirgin olabilir. Ayrıca ruh halinizi de okurlar. Yavaş hareketler, sessiz nefes alma, farklı rutinler. Kediler bu kalıpları hızla fark ederler. Bilim evcil hayvanların insan hastalıklarına tepki verdiğini gösteriyor. Ama bu sihir ya da bir teşhis aracı değil. Kediniz size yapışıyorsa veya garip davranıyorsa bunu bir ipucu olarak alın. Belirtiler ciddiyse bir doktora görünün. Evet, kediler değişimi hissedebilirler. Ama onlar doktor değil. Sadece empatik ve meraklı arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.